Evet, öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bayraklı'da müşterimizin evine başlamış bulunmaktayız. Fayans üstü olduğu için brüt astar fayansıyla kalekimi tutsun diye sağlık açısından onu vurdurduk önce. Rengi yeşil, görüyor musunuz görmüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle şu alanımızı da yapacağız. İş sahibimiz Mustafa Bey amcacığım. Balkonların da şöyle böyle yarım kalmıştı bu balkon. Üst kısımlarını yapıyoruz. Şöyle şuraya yapıyoruz. Bir iki parça da buraya koyup balkonun komple derzini yapıp İbrahim Usta kolay gelsin. Sonra da buranın döşemesine geçip komple derzini yapıp müşterimize teslim edip helallaşacağız Allah'ın izniyle. Her türlü A'dan Z'ye işleriniz yapılır arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.